Ne yapıyorsun Eylül?
Yemek yapıyorum bebeğime.
Ne yemeği yapıyorsun acaba?
Süt yemeği.
Bakayım mı bebeğine? Bakabilir miyim? Aa, ne kadar tatlı bir bebeğim var. Kıyafetleri nerede bu bebeğin?
Kıyafetleri yakalım.
Neden yok?
E, bu çıplak çıplak. Ben bebeğime süt yapıyorum.
Süt mü yapıyorsun? Bir bakayım bakalım. Aa, üşümez mi peki bebeğin?
İşim vardır. İşim bak, bunun böyle üstünde bir örtü var.
O zaman örter misin onu?
Bir de kapandı.
Hmm. Bak bence böyle daha iyi oldu. Üşümez böyle.
Kollarının altına koyalım.
Tamam, kollarını da koyalım.
Kollarının üstünü sokmayalım. Çünkü kollarının altına koyamıyorum.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi yemek mi hazırlıyordun bir de sen bebeğine?
Evet, süt yemeği hazırlıyorum.
Bakabilir miyim?
Bak.
Anga, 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 anga. Aa, bebek ağlıyor.
<laughs> Bitti. Al.
Aa, ne yemek yaptın? Ne var o biberonun içinde?
Meyve suyu.
Meyve suyu mu?
Evet.
Hangi meyvelerden yaptın peki? Hangi meyvenin suyu o, merak et.
Kırası koydum. Limonu koydum.
Evet.
Bir de meyve suyu koydum.
Ya çok güzel oluyor. Ben de bebeğime yaparım bundan sonra.
Tamam.
Çünkü senin bebeğin çok sağlıklı gözüküyor. Demek ki yaptığın meyve suyu çok lezzetli ve vitaminli.
Bir, bir de süt yapıyorum. Süt düşüyor.
Düt düt süt pişirdin.
Bir de buraya ay. Kapıya.
Orası ne?
Ve fırın.
Fırın. Sütü fırında ısıttın mı birazcık?
Isıttım birazcık.
Hmm, bebeğin boğazı üşümesin, hasta olmasın diye galiba.
Şimdi yıkayalım. Şimdi yıkayalım. Sıcak suya yıkayalım.
Evet, ben de...
Aslında ses geliyor.
Ses mi geliyor?
Evet, üstünden ses geliyor.
Dinleyelim.
Karışık süt. Karışık süt.
Evet, gerçek süt.
Evet.
Bakabilir miyim ben de?
Karışık süt.
Bakayım.
Karışık süt.
Aa,
Şakal ve ses geliyor.
dur.
Evet, ah düşürdüm.
İşine ee, açılmıyor bu zaten.
Dökülmedi değil mi? Tamam. Hadi bebeğin.
Böyle. Bu da bebeğimin tarağı.
Çok güzelmiş. Çok beğendim.
Ben bebeklik tarağımı aldım. Onu getirdim, saçlarımı tarayayım. Ay.
Kapağı sağlam olduğu için dökülmüyor herhalde.
Hı hı.
Süt zamanı mı geldi?
Hı hı.
Bakayım nasıl içiriyorsun.
Böyle bakız bakız yapıyoruz.
Bakalım.
Böyle işiyor.
Aa, süt azalmaya başladı. Bir saniye bakabilir miyim ben de? Gerçekten içti bebek. Bakın.
Ben bu iş.
Bakın. Süt azaldı. Aa, bitti.
Şimdi
Ya süt bir daha doldu. Nasıl oldu bu?
bakız bakız yaptım. Öyle boş ol. Boş oldu. Sonra böyle yaptım. Böyle alıyor.
İnceleyebilir miyim biraz onu? Çok merak ettim.
Slime değil.
Aa, şöyle içi süt dolu. Çok enteresan.
Hadi gel.
Böyle yapınca da
Günaydın. Bebeğim uyandı. Bebeğim uyandı.
aa, süt bitiyor.
Bebeğim uyandı.
Gerçekten çok güzel bir şeymiş bu. Benim de bundan almam lazım. Çok beğendim.
Süt diş.
Çok beğendim bunu.